Merhaba. Herkese sevgiler, saygılar. Evet, bu videoda yine olduğu gibi yine rahatsız olduğum için sesim bayağı kötüydü. Sesten dolayı herkesten özür dilerim. Kusura bakmayın.
Taloqa bira bira do bejin.
<laughs> Evet, Kars Susuz'dayız. Yine yağmur yağıyor. İşte yoldayız. Ateş! İşte önümde hemen karşımda Susuz. Tabii ki derede olduğu için gözükmüyor. Ateş! İşte yağmur yağdığı zaman buğday ekinleri hepsi çamur. Gerçekten hayvanların tezekleri hepsi çamur oldu. İşte bu çamur kurudu. Kuruduğu zaman çok hayvan toparlıyor. Aras! Yavaş. İşte koyunların ayaklarındaki çamur. Ateş! Hış, hış, hış! İşte kanal. Şu tümsek olmasaydı eşekler kanalda çıkmaz. Kaygan. İşte Susuz ilçesi. Çamura bak abi.
Koyun bir anda durmuyor. Ama abi Allah'tan da o çok. Ot olmasaydı zaten o daha zordu.
Bak. Ekmek kazanmak çok zordu bu devirde.
Abi sol ayağını bir kaldırır mısın? Her çamura bak ya.
Bak bak bak. Bak arkadaşlar. Bak bak bak.
Islandın abi, öyle değil mi?
Bak.
Ben de ıslandım ya orada. Aşağı hurcu düştü ya. Mecbur şemsiyeyi kapattım.
Bak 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 bak.
Bağlayana kadar zaten su oldum, su su.
Evet.
İşte şu an Kederli Kaya derenin yanına geldik. Burada kendimize yakacak da alırız. Islak ama yine de mecburuz. Zaten yakacak olmazsa işimiz yaş. Gerçekten derenin yani su sesi çok hoş geliyor kulağa. İşte arpa yeşili. Şimdi Kederli Kaya Deresi köprü üstünde geçeceğiz karşıya. Oo. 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 Oho. Oo. Oo. Evet, şu an yani köprünün üstünden geçtik. Oo. Hoş.
Abi sen gel git öne, ben gidip bize su getireyim. Evet abi, köprü. Köprü bitti mi? Daha zaten yok, kendi belli oluyor. Hış hış. Bugün Kars tren yolundayız. İşte hava dumanlı. Şarj fenerlerimizi şarjı bitmiş. Şimdi Emre arkadaşımızın bir tanıdığı varmış, oraya götürüp fenerleri şarj edeceğiz. Evet Emre, durumu nasıl?
Valla durumlar gördüğün gibi bre.
Hem duman bir yanda.
Vallahi hem sisli.
Zaten çobanların korktuğu hava şartları duman. Yani duman olduğu zaman gerçekten de zor. Gözü görmüyor ondan sonra. Bizimki de zaten beyaz olduğu için bak karşıda gözükmüyor.
Ya bizim hayatımız hayat değil.
Ha vallahi öyle ya.
Gerçekten de.
Bu akşam zaten nöbetleşe uyuduk.
Aynen öyle ya.
Hem koyunu şevine kaldırmadık. Bir yanda kurt, bir yanda duman, zaten koyun bölünür diye kaldırmadık. Olsun ya, sağlık olsun, ne diyelim. Sizin koyun da karışık zaten. Yarısı mor, yarısı ak. Ama Allah'ta bu sene Emre ot çok. Yani hayvan ses çıkartmıyor.
Oğlum.
Bu senin köpeğin ha? Bunun vücudunda yara var buna. Bu tasmaları çıkar.
Bu dün bir tane kurt boğdu.
Ha, bu han buydu.
Ha, bu.
Ha.
Ha vallahi. Tek başına.
Gerçekten güçlü bir köpek. Dişi de güzel. Kolu. Belli de.
Bunlar pes. Haydi oğlum haydi. Pas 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 haydi.
Çok güzel alıştırmışsın yani.
Hocam.
Hayvan içine gidiyor ya, o yeter. Sen arkadaşların geldi mi biz gidelim?
Tamam arkadaşlarım. Biz buradan gidelim, o önden çıkacağız.
Ha o da o çok ıslanmayalım sabah sabah.
Çünkü koyun buradan böyle gidip o aşağı doğru gidecek.
Tamam hadi gidelim.
Bizim koyun mevki biliyor. Buradan gel buradan.
Şuradan tamam.
Buradan gel, buradan gel.
Duman açıldı. Yolumu buldum. Şimdi bizim koyuna doğru gideceğim. Bari'nin yatağı. Maşallah. Bari. Kuru keta kane Bari.
Evet, sayın evde kalanlar, hepiniz hoş gelmişsiniz.
Bari bu kadar dayanıklık da olmaz bari.
İşine gelirse kurbanı.
İşte bu sene yağmurlu olduğu için yani hava da güzeldi, hava şartları. Evet. Yeşillik çok. Buğday yerleri yeşillik. Hayvan tam doyabiliyor gerçekten, yani güzel. Yanında koyunlar yeşillikte dağılıyor. Ama yeşillik fazla olduğu için ses çıkarmıyor. En azından doyuruyor. Ama doyurucu olmasaydı hani etrafa dağılırdı. Koyun birbirine hani sahip çıkmıyor kısacası. Hele <clears throat> çukur yerli olduğu yerlerde yani buğday fazla olduğu için yeşillik de fazla var. Tabii ki bunun yani başında hava şartı güzel. Hava güzel geçtiği için hani bu sene o çoktu. Hani <clears throat> gerçekten bizim milletimiz de gerçekten çok iyi. Hani şu ana kadar hiçbir kişi, hani bir kişi yolumuza çıkıp hani nereden gelip nereye gideceğimizi bile sorgulamadılar. Hani o konuda çok şanslıyız kısacası.
Tabii ki bu yeşilliklerde koyunu başıboş bırakmaması lazım. Bıraktığın zaman hani hepsi bir tarafa kaçıyor. Çavraşı. Tabii ki belirli koyunlar var, rahat yerinde rahat durmayan koyunlar. Abi bizim koyun tok ama susuz. Yusuf abi, koyunu nerede sulayacağız?
Aşağıda su var. Gördüğün gibi kara görünüyor.
Ha. Burada bir koyun da sulayalım. Dün tuzladık ya. Gerçi dün yağmurluydu ama yine de.
O çoktur. Bu çoktur. Ama biraz hava şartları kötü olur.
Ha, hava şartları işte. Önemli olan da odur Yusuf abi.
Allah nasip ederse 5 gün sonra yola çıkacağız daha.
Ha. Zaten yoldayız abi de yavaş yavaş gidiyoruz ya. Zor.